Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu hafta Diyanet İşleri Başkanlığımızın 7 ciltlik hadislerle İslam setini satın aldım. Şöyle içinden rastgele birinci cildini alalım. Bakalım kaçıncı cilt çıkacak. Dördüncü cildini çıkarttık. Orta boy olan set, bunun bir küçüğü, bir de daha büyüğü olanlar var. Bu yeterli. Her evde, her Müslümanın evinde mutlaka bulunması gereken bir kitap. İçeriği şöyle. Önce bir hadis-i şerif var. Hadis-i şerifi koymuşlar. Sonra hadis-i şerifin Arapçalarını, Arapça metnini, sonra da açıklamalarını yazılmış. 3 hadis-i şerif oluyor genelde. Bazen 4 hadis-i şerif de kullanılabiliyor. Burada güzel olan bir şey var. Hutbelerin başında da bazen girizgah olarak yapılan şey, Peygamberimizin hayatından bir kıssa ile başlanıyor. Devamında yine kıssalarla, örneklerle, güzel açıklamalarla harika bir kitap. Kesinlikle her Müslümanın evinde bulundurması gereken bir kitap. İster imam olsun, ister normal vatandaş olsun, bunları evinde bulunması gerekiyor. Şu bölümde de kaynaklar yazıyor. Hadis kaynakları, ayetler kaçıncı ayet oldu, hangi ayet, hangi sure oldu orada yazıyor. Büyük boy olması daha iyi olur aslında ama fiyat olarak farklı oluyor. Ben bu 7 ciltlik hadislerle İslam kitabını Trendyol'dan 260 liraya aldım. Gerçekten çok uygundu. En son bir hafta önce Eyüp Sultan'a sormuştum, Diyanet Yayın Evi'ne. Orada 360 liraydı. 420 lira denilen yerler de var. Şu an kampanya var herhalde. Kısıtlı sayıda da hadislerle İslam kitabı var. Almanızı tavsiye ederim. Dinimizi öğrenmemize, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini okumamıza yardımcı olan, bu kitabı hazırlayan kimlerin emeği geçmişse Allah hepsinden razı olsun.